Endeksimiz dokuz günlük ağırlıklı ortalamanın üzerinde geziyor. Buranın zaten üzerindeydi. Onun için biz de şuranın bir yukarıya doğru kopuş yapmasını bekliyoruz. Şu anda ivme yukarıya doğru. Bir tuzak var mı? Yok. Haftalıkta bakalım. Haftalıkta bir tuzak var mı? Yok. Aksine yukarıya doğru sert bir hareket beklentisi var. Hareketi gözlemlediğimizde şu iki tepeyi birleştirip şuraya koyduğumuzda şu yirmi iki günlük on bir bin yüz elli bir buraya kadar gelse bile herhangi bir sorun olmadığını endeks gösteriyor zaten. Ama buraya kadar geldikten sonra on bir bin altı yüze geldikten sonra yapacak. Ama endeks kağıtlarına baktığında Doğan vesaire şu bu bankalar, Halk Bankası, bir de bu katsa yaptırımının kalkması için herhalde şey yapmış Trump, görüşmelere başlamış. Eğer öyle bir şey olursa burada daha önceki analizlerimizde gördüğümüz yerlere doğru hızlı bir yükselme yapabiliriz. Teralar da zaten taban olmaya başladı. Eğer teralar taban oluyorsa yükselişin öncüsü geçmişteki düşüş sırasında yükselen kağıtlar, bu sefer piyasaya gaz gelir. Bu bir sinyaldir yani. Yakında fonlar buradan güçlü hacimli alışlar yapmaya başlarlar. Endekste şu andaki görüntü o. Yeni bir siyasi veyahut da ekonomik saçma sapan bir gelişme olmazsa endeksteki o. Gümüşte arkadaşlar şöyle göstereyim size. Önümüzdeki günlerde zaten bununla ilgili yorumu biliyorsunuz gümüşte. Şu anda en güçlü dirençlerden birisine gelmek üzereyiz. Buraya doğru çok sert bir hareket olacaktır. Şu anda da zaten o hareket, burası kaç paraymış gümüşte? yetmiş beş lira, yetmiş dört kırk altı. Yani şuradaki sertlikteki yükseliş şurada da olacaktır. Gümüş yetmiş dört altmış ikileri gördükten sonra her an aşağıya doğru düzeltme yapabilecek şekle gelecektir. Yani buradan biraz yukarıya gidip böyle seksenlere doğru gidip ondan sonra da basabilir. Ama yetmiş dört yetmiş beş civarı şurası çok güçlü direnç. Gümüşte forex yapanlar için söylüyorum. Bu altını da etkiliyor. Altın da şu anda bu tepeleri geçti. Aynı şekilde altının bu hızıyla birlikte gümüşten biraz kakalama yapıp ondan sonra biraz geri çekilme olabilir. Dow Jones yukarıya hedefliyor. Yukarıya, ivmesi yukarıya. Nasdaq'ın da ivmesi yukarıya hala. Standard and Poor's'un ivmesi de yukarıya dolayısıyla. D A X'ın da ivmesi şu tepeyi de geçti. Şimdi şuraya geçecek. Yani şuradan bir satış gelse bile tekrar yukarıya yapacak gibi. United Kingdom şurada daha önceden bahsediyordum ya arkadaşlar size. Önceki yayınlarda izleyenler izliyor. Şurada şundan sonra yukarıya giderse çok sert hareket gelebilir demiştim. Şimdi o sert hareketin hazırlığını yapıyor herhalde. Bu United Kingdom'da da yukarıya doğru sert bir hareket olabilir. Çin borsası da burada ikili dip yaptı. Çin borsası da dört binlere doğru hareketi normal. Japonya borsası da faiz arttırımına rağmen yukarıya yaptı. Zaten o faiz arttırımının beklentisinin satıldığını falan ben yayınlarda söylemiştim arkadaşlar. Şimdi ondan sonra bile yukarıya yapıyor. Burada da çift dip görüntüsü var. Japonya borsası da şurası çift dipse şuralarda biraz oyalansa bile elli bir bin dört yüzlerde şuralara kadar rahatça gelecektir. elli iki bin yüzlere doğru gelecektir. Bitcoin'e de buradan bakalım. TradingView'den. Bitcoin şu düşüşten sonra şurada tepe yükseltti. Burada tepe yükselttiyse o zaman diyoruz ki Şu tepelerden diplere bir koyalım diyoruz. Buraya kadar gelmesi gerekiyordu ama adam buradaki dipten çevirdi. Şimdi ağırlıklı ortalamanın üzerine çıkmaya çalışıyor ama sonuçta düşüş trendi devam ediyor. Buradan yukarıya çekse bile tekrardan aşağıya gelir diye düşünüyorum. Eğer buradan şu tepeyi de yükseltirse, doksan yediyi yükseltirse bu sefer vuruşları alış fırsatı oluyor. Ama şu anda yukarıya çekişlerin hepsi satış fırsatı. Şu andaki görüntü yukarıya yükselişlerin hepsi satış fırsatı şu andaki görüntü. Ama genel total eğer buralardan taşıyorsan Bitcoin'i hala şu dibi düşürmeden, yetmiş beş bin dibini düşürmeden bir satış gelecek diye bir şey yok. Çünkü burada da tepeler yükseldi. Burayı da indirdik indirmedik diyeyim ben size. Burada tepeler yükseldi. Burada kalıcılık sağlamadığı için hala şu trendin içinde. Eğer dediğim gibi bakın şuralardan taşıyorsan Bitcoin'i, bu kanal şu tepeler yükseldi. Dipler de yükselmiş oluyor. Bu dip şu yetmiş dört kırk altıyı düşürürse artık düşüş başlayacak demektir. Şu anda düşüş başlayacak demiyoruz. Buradan gelebilir buraya kadar, yetmiş dört diplere kadar. Bu sefer de oradan çevirirse bu sefer şu şekilde yukarıya doğru omuz baş omuz yapmak için gidecekmiş gibi olur. Şu şekilde. Eğer buraya kadar düşüp çekerse. Ama şu anda altının yükselmesi, borsaların yükseliyor olması, yani finans piyasalarına biraz para girişi, yani A B D faizlerinin düşmesi vesaire şusu busu. Buradakiler de o paraları kendilerine çekebilmek için biraz yükseliş yaptırmaya çalışıyorlar yani. Bu fonlar, şunlar bunlar gelip buradan diplerden girmezler. Yükselmeye başlar. Yükselmeye başladıktan sonra onlar girer. E şimdi onları çekebilmek için burada yani yükseltmeye çalışıyorlar gibi. Ama şu anda şu çekişlerin hepsi şimdilik satış fırsatı. Bak şimdilik satış fırsatı. Ha buradan açığa verilir mi? Buradan da açığa verilmez. Ama buradan da mal almak için uygun zaman mı? Bence değil yani. Önce bir şu tepeyi yükseltmesi gerekiyor ki ondan sonraki vuruşunda malı al, yukarıya çak. Başka inceleyeceğimiz bir şey var mı? Gram altın zaten gidiyor. Başka da buralarda incele... Ha Tesla. Tesla bu tepeyi de geçirtti. Tesla'nın dediğim gibi her vuruşu alış fırsatı. Yani Tesla'yı çok konuşmaya gerek yok yani. Bu Tesla'yı alacaksın birkaç yıl sonra satmak üzere, her vuruşu alış fırsatı. Her şey gayet iyi gidiyor yani Tesla'da.